Hadi ya. Üzüldüm senin için.
Sağ ol.
Peki neden oldu? Yani niye kovdu seni evden? Kavga mı ettiniz?
Yani onun gibi bir şey işte.
Keşke beni arasaydın.
Sen ne yapacaktın ki?
Bilmem. Bir çözüm bulurduk beraber. Ya da bizde kalırdın.
Ha tabii baban izin verirdi de sanki.
Hı. E, kalabileceğin başka biri yok mu peki?
Babam herkesi arattırmış. Bütün arkadaşlarımı. Kimse almıyor doğal olarak yani. Benim peder biraz arıza da. Kimse de karşı çıkmak istemiyor haklı olarak.
Of ya. Bu kız da ben kimin olsam direkt kafayı takıyor herhalde. Manyak mıdır nedir?
Pardon? Ben bir şey mi kaçırdım az önce?
Neyi?
<laughs> Yani ben kiminle olsam dedim de.
Ha şey ya onun... Hani önceden biz konuşmuyorduk ya. Şimdi yeni yeni konuşmaya, görüşmeye başladık.
Hı hı.
O yüzden söyledim işte.
Tabii evet yani. Rahatsız oldun yani.
Yani hayatta en nefret ettiğim insanın evinde kalıyorsun.
Ama o senin kardeşin.
İnsan kardeşinden de nefret edebilir.
Yani doğru diyorsun aslında. Bir de car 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 konuşuyorsa. Ben senin buna bozulacağını hiç düşünmemiştim biliyor musun?
Oldu bir kere artık.
Ay, o zaman ben ne yapacağım? Kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım.
İyi. Ben gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Lan baba ya. Tam da paraya ihtiyacım olduğu zaman. İki lira ya.
Arkadaşlar toplanıyoruz bir dakika. Kızlar handbol bu hafta sizde. Erkekler sizde basketbol. Hadi başlayalım maça. Barış sen benimle.
Demet teyzem çok şahane bir insan biliyor musun? Bence kayınvalidenin kıymetini bil. Bir de çok misafirperverler ikisi de. Çok.
Hazır mıyız? Yes. Güzel.
Zeynep benim yatağımda yattı dedi. Ben istemem.
Ha? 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 Öğrenmedin mi? Ne diyorsun?
Kerem, Ya Kerem.
Kerem. Oğlum ben kime diyorum? Kerem nereye? Gel bir daha. Gel buraya.
Hoca nerede kaldı ya?
Ne bileyim ben. Aksel sizde kalıyormuş.
Evet, bir sorun mu var?
Şimdi de ona mı taktın kafayı?
Saçma sapan konuşma ya.
Zaten sürekli beni kıskanıyorsun ya. Normal böyle bir şey yapman.
Acıyorum sana ya gerçekten.
Bana ne acıyorsun kızım? Sen kendine acı önce. Yine tek başına kaldın. Sevgili babacığın da kayıp gitti ellerinden değil mi?
Sen beni böyle şeylerle incitemezsin, tamam mı?
Öyle bir şey yapmıyorum zaten. Ben kimseyi incitmem. O kalbini yerinden sökerim. Ağzına da tıkarım.
Oturun çocuklar. Kusura bakmayın biraz geciktim. Bir veliyle görüşmem gerekiyordu acilen.
Neden bir şey söylemedin Melis'e sınıfta?
Çünkü ne söylersem söyleyeyim üste çıkıyor.
Ya bilerek yapıyor işte. Sen de söyle lafını geç.
Ya yok, yapmayacağım artık öyle şeyler.
Nasıl şeyler?
Ya durmadan kavga etmek istiyor. Sürekli üstüme geliyor. Niye? Çünkü bundan zevk alıyor, tamam mı? Yani bu onun iletişim biçimi.
Anlıyorum ama bazen onun için üzülüyorum. Ya ciddiyim. Yani annemle babam da böyleydi eskiden. Ya babam sürekli annemi çileden çıkarırdı. Ya hatırlıyorum da annem derdi ki tamam konuşmayalım, burada konu kapansın. Yok, ille de üstüne giderdi. Yani seni de anlıyorum. Sonuçta başa çıkamayacağını biliyorsun. Yani neyse ya, boş boş konuşuyorum ben.
Hayır, ben, ben anlıyorum senin ne demek istediğini gerçekten. Ya ne bileyim, başka bir zaman, başka bir yerde, başka bir durumda olsaydık belki böyle olmayacaktı. Yıllar sonra buluşmuş olacaktık. Yani yine buluştuk ama şimdi böyle o kadar pis bir durumdayız ki böyle sürekli birbirimizin boğazını sıkmak istiyoruz.
Neyse ya, sen bana Aksel'i anlatacaktın. Nasıl buldun onu, nasıl eve götürdün?
Ha, evet, Kerem'in mekanına gitmiştim.
Arkadaşlar! Bırak elindeki kalemi. Sen de bırak o çayı, beni dinle beni. Kerem, hepinizi toplayıp şunları söylememi istedi. Bundan sonra hiç kimse Aksel Varol denen arkadaşla konuşmayacak. Selam bile vermeyeceksiniz. Aksel Varol diye biri yok. Hiç olmadı.
Başka derdi var mıymış?
Var. İstersen D M atayım. Bakın, bu okulun sahibi benim. Aksel Varol kim olduğunu, pardon, daha doğrusu hiçbir olmadığını daha anlamamış. Ama ben onu anlatacağım. Okey. Güzel.
Benim çalışkan kardeşim ne yapıyormuş acaba bugün?
Havalı. Sabah konuştuğumuzdan beri bir şey değişmedi yani.
Kes lan. Kaç param var?
Sana ne?
Begüm, bana arıza çıkarttırma. Dökül paraları.
Kusura bakma ama babam bir kuruş bile vermeyeceksin dedi. Ha, çok ihtiyacın varsa git Aydan abladan iste. O sana kesin verir. Tabii karşılığında ne alır onu bilemeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.